Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle, yani babamla buz tuzağı oynuyoruz. Gelin babamı çağıralım. Baba, gelir misin?
Evet, kameramızı ayarladım, geldim. Şimdi açıyor muyuz bunu?
Evet, açıyoruz.
Açalım.
Biraz yapması uzun sürebilir, haberin olsun.
Tamam, hızlıca yapalım. Bunlar çekişlerimiz.
Evet. Ve bir tane de onun için bir ayak.
Getir bakalım. Şöyle ortaya koyalım.
Ben takayım bir tanesini.
Evet.
Şimdi biz bu küpleri yerleştirene kadar kaldırmayacağız.
Tamam.
Yoksa yerleşmiyorlar. Ben yapmaya başlayayım çünkü çok uzun sürüyor dediğim gibi. Bu da atın.
Bu oyunda biz ne yapacağız peki?
Atı düşürmemeye çalışacağız. Ben bunu çok oynamıyorum. O yüzden seçtim yani. Sen...
Yani biz bunları yukarıdan vuracağız.
Evet. Atı düşürmemeye çalışacağız.
Deneyelim bakalım.
Ben bunu arkadaşlarımla oynamıştım.
Ne zaman?
Çok önceden. 2023. Bayağı zaman geçti. Arkadaşım sabah bize gelmişti. Sen de işteydin tabii.
Ha, ben işledim öyle mi?
Hı hı. Çünkü <laughs> anlarsın. Neyse, boşver. Videodan sonra anlatırım. Niye böyle oldu? Tamam. Tı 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 tı.
Oynaması da inşallah bu kadar uzun sürer.
Yo, <laughs> kısa sürüyor. Ama
Onu da sen tak. Şimdi ne yapıyoruz?
bir tanesi yedek.
Yedek mi bu?
Hı hı.
Tamam o zaman. Çeviriyoruz herhalde.
Evet.
Evet. Evet.
Atımızı koyduk.
At bu ortada mı duracak?
Evet, ortada.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Ben başlıyorum.
Şöyle. Tamam. Bu oturmamış buraya böyle.
Ben takmışımdır onu.
Tamam.
Yapıyorum.
Ha, düştü. Etrafındakiler düşmedi. Demek ki bunu buradan düşürmeyeceğiz.
Hı hı.
O zaman
Hadi ya.
al bakalım. Şimdi otur. Hadi. Çok hileli hareketler mi yapsam? Şunu yapalım.
O iki tane birden düştü. Ama sen iki kez vurdun. Ben de iki kez vuracağım.
Tamam.
Olmaz. Şu bir. <laughs> Şu da iki. Bir tane vur.
Dur gidiyor.
Bence at düşecek. Aha düşme. Al o zaman. Al o zaman. Al. İki tane birden düştü. Ama git de kendi önünden yap.
<laughs> Sen de benim de yapıyorsun Allah Allah.
Bak düşer. Aha düşmedi.
<laughs>
Aha düşmedi. O zaman şunu yapsam, bunu yapsam, şunu yapayım. Ha, iki üç tane birden düştü. Oo kaybetti Zehra. Kaybettin.
Ama güzeldi.
Gel bir daha oynayalım bakalım.
Son tur. Çabuk pes etmiyorum. Video çekiyoruz ya. O yüzden. Ha, video çekmesek yani.
Bütün oyunlarda ben kazanıyorum. Geçenki oyunda ben kazanmıştım.
Ben de kazanmıştım. Abartma.
Sen kazanamadın. Kaybettin.
Ya ben de kazanmıştım.
Hileyle kazandın sen.
Şu balık tutma oyunda ben kazanmıştım bir tanesini. Bir tur sen.
Tamam. Tamam, o zaman hile yaptın sen.
Hipopotam'da da şeydi. Birini ben eşit kalmıştık yine. Bir ben, bir sen kazanmıştın.
Evet.
Eşit.
Evet, hepsini ben kazandım. Bütün balıkları ben tuttum.
Hayır. He he. Neyse. Daha bir sürü oyun oynayacağız. Bugün değil de yani yarın yani. Gibi günler.
Evet, yeni sürprizlerim var yani bana.
Evet. Daha yeni. Annemle para bir.
Bu sefer ben başlayacağım.
Tamam.
Evet Zehra, şimdi nereden başlayayım? Şuradan başlayalım bakalım.
Git kendi önden kır.
Evet. Ben kendi önümdeyim zaten. Sen benim önüme geliyorsun.
Şunu ortaya.
<laughs> Evet. Evet. Ha iki tane var, iki tane.
İki tane vurmadım.
Allah Allah. Oo, dört tane birden düştü. O zaman şuradan vurayım.
Dur.
Bence düşecek at. Oradan vur vur buna vur.
<laughs> Yok.
Olmaz öyle hile yapıyorsun. Hepsini tek tek deniyorsun.
Ha böyle.
Öyle olur mu? Bak gördün mü? Ben düşürdüm. Düştü artık yani yapacak bir şey yok. <laughs> Hepsi düştü. Ha kaybettin yine kaybettin yine kaybettin.